Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yine bir videoda beraberiz. Bu videoda paylaşmak istediğim konu şu. Son dönemde mülakatlara katılıyorum. Önceki iş mülakatlarımdan da sahip olduğum tecrübeleri sizinle paylaşmak istiyorum. Özellikle konu şu. Bir mülakattaki üsluptan ve mülakat süreçlerinden ilerleyen görüşmelerdeki tavırlardan o çalışacağınız işverenin nasıl bir işveren olduğunu anlayabilmeniz için belli başlı tüyolar var. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Ama öncelikle şunu bir açıklığa kavuşturmak istiyorum. Son videoma çok gereksiz bir saçma sapan yorum yapıldı. Bir saldırı rahatsız edici mahiyette. İşte neymiş efendim, güncelleme yerine update deyince havalı mı oluyormuşum? Bilmem ne miymiş. Valla benim kanalımı uzun süredir takip edenler zaten bilir. Benim havalı olma gibi bir ezikliğim yok. Yani öyle bir eziklik ve derdim yok. Havalı olayım diye uğraşmıyorum. Ama şöyle bir şey var. Konuşmalarımda bazen İngilizce kelimeler kullanıyorum. Çünkü İngilizce ikinci ana dilim gibi benim ve gün içinde sırf uğraştığım işler hep İngilizce. Bazen Türkçe kelimeleri bulamıyorum. O an aklıma gelmiyor. Söyleyip geçmiş olabilirim. Yorumlarda soranlara zaten açıklıyorum. Aklıma gelirse Türkçesini söylüyorum. Ve bu verdiğim hizmet, bakın bu kanalda verdiğim hizmet birçoklarınız biliyor ve takdir ediyor. İnsanların avukata gidip 1000 euro ile 3000 euro arası para vererek edineceği bilgileri ben ücretsiz gönülden paylaşıyorum. İnsanlar faydalansın, boş yere para vermesinler, daha garantili, daha rahat bir süreç geçirsinler diye. Karşında da istediğim tek şey kanala abone olmanız ve bir like atmanız ve faydası olduğunu düşündüğünüz biriyle bu kanalı, bu videoları paylaşmanız. Ya üstüne tutup da bir de böyle bu kadar sığ görüşlü bir eleştiri almak hoşuma gitmiyor. Kendisi uyardığım halde bile diyor ki sen eleştiriye açık değilsin, yapıcı eleştiri. Yapıcı eleştiri öncelikle video yapan kişiye teşekkür edilerek, takdir edilerek başlanıp sonunda da bu şekilde yapsanız bizler için daha iyi olabilir şeklinde konuşacağınız bir eleştiri biçimidir. Sen davranış bozukluğun varsa ne yani böyle hava atınca bir şey mi oldu, bilmem ne mi oldu, ne yani ne yapalım falan filan böyle saldırgan bir tavır sergiliyorsan benim kanalımı izleme. Zaten izleyemeyeceksin, seni engelledim. Senin gibi olan insanları da engelliyorum. Tamam mı? Hani burada temiz bir toplum, temiz bir komünite yaratmaya çalışıyorum. Kimseden bir maddi destek almıyorum. Burada gönüllü olarak bir şey yapıyorum. En fazla istediğim şey bir kanala abonelik, bir like atmadır yani. O yüzden bu tarz saldırıları çok saygısız buluyorum.
Bu trolleri engelliyorum. Yorum atmalarına da izin vermiyorum. Siliyorum arkadaşlar. Hem kendi adıma hem de kanaldaki diğer insanlara saygılı olması açısından. Temiz bir toplum, temiz bir komünite YouTube'da oluşturabilmek açısından. Bugün bana bunları söyleyen kişi kanala yorum yapan başka birine de saldırabilir. Onun da önüne geçmek istiyorum. Bu şekilde ve bu bağlamda da ben hiçbir zaman mükemmel değilim. Beni eleştiren de mükemmel değil. Kimse mükemmel değil. Herkesin hatası olabilir. Ben bunu kasıntılık yaparak hava atmak için yapmıyorum. Benim dilim bu şekilde dönüyor. Anlatım, ifadem bu şekilde. Eğer uyuyorsa, uyan insanlar zaten kanalımda aboneler. Teşekkürler. Takdir ediyorlar, like'larını atıyorlar, destekliyorlar. Uymuyorsa da takip etmek zorunda değil kimse arkadaşlar. Başka bir kanala gidebilir. Kendine hitap eden şekilde konuşan insanlar bulabilir. Söylediğim gibi burada paylaşılan bilgiler sizin avukatlara gidip 1000 euro, 3000 euro ile 3000 euro, geçen biriyle konuştum 3000 euro istiyorlar dedi. Konuşarak, parayı vererek elde edebileceği bilgileri ben burada ücretsiz bir şekilde paylaşıyorum. Hani zaten şu an kanalın durumundan da biliyorsunuz ben hiçbir para falan da kazanmıyorum. Hani o kanaldaki abonelerden kazanıyorsun gibi bir düşünceniz varsa da şu anda takipçi sayımız bu videoda hala 1000 kişiyi bulamadı yani. Onu da söyleyeyim. Dolayısıyla kendimce dilimin döndüğünce tecrübelerim doğrultusunda resmi makamlardan edindiğim bilgileri sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. O yüzden bu konuda da saygıyı hak ettiğimi düşünüyorum. Evet, şimdi konumuza tekrar geri dönelim. Arkadaşlar, Almanya'daki illa Almanya olduğu için her iş mükemmel, standartı yüksek, şeffaf, dürüst, disiplinli işleyen, adil falan olarak düşünmeyiniz. Son derece rezil işler var. Bunu zaten sizler diğer videoları izlediğiniz için Almanya ile ilgili, çalışanlarla ilgili hani ben de denk geliyorum. İşte Burger King'de çalışanından tut, kurye olanından tut, bilmem McDonald's'ta, Subway'de yok, işte inşaatta usta olan, yani birçok örnek var. Her şikayetçi. Çünkü bu tarz işler, ben bugün Starbucks, rezil Starbucks örneğini vermek istiyorum. 2 kere Probezeit yaptım zaten orada. Her ne kadar zincir işletmeler de olsa Burger King gibi olan, hatta birisi anlatıyordu falan işte rezalet bir durum, şefim Hintliydi, çok kötü davranıyordu bana. İşte delivery'e gittiğim zaman müdürüm Türktü, ne bileyim benzinimi sormuş, benzinimi çalıyorsun, daha dün benzin aldın şimdi niye hala benzin azaldı gibi saçma sapan abusement, böyle mobbing tarzı şeyler yapıyormuş.
Dolayısıyla yani bunlar sıkıntılı durumlar. Her ne kadar Burger King bir zincir olsa, her ne kadar Starbucks bir zincir falan olsa da hiç öyle değil yani. Paravanın önü öyle, paravanın arkası başka bir şey işte. Starbucks herhalde Türkiye'de mi Şaya'ydı ya da Almanya'da mı Şaya? Yani üst bir kurum var, üst bir firma var. Bu firmaya bağlı işte Kentucky Fried Chicken, Burger King, Starbucks falan filan böyle birkaç tane zincir mağazayı tek blokta toparlamış büyük firmalar var. Şimdi arkadaşlar bakıldığı zaman işte bir sürü şikayet eden insanın zaten şeyini dinlediniz, dinliyorsunuz. Ben Starbucks örneğimi vermek istiyorum arkadaşlar. Ben bir ara otelcilikte işte böyle rezil olunca her şey, ücret az olduğu için çalışanların profili de düşük oluyor. Yani lise mezunu adam da çalışıyor resepsiyonda, ön büroda. Ve işte davranış modelleri falan çok kötü. İnsanların birbirine dair. Çünkü eğitimli değil. Yani müşteri önünde kavga edebilen, sen süpervizör olduğunda şunu yap dediğinde ben yapmıyorum, senin süpervizörlüğünü takmıyorum diyebilecek kadar cahil insanlar bile var yani arkadaşlar. Şimdi ben burada özellikle Starbucks örneğini vermek istiyorum. İşte bu otelcilikten sıkıldığım bir dönemde çıkmıştım. Dedim ki ya en azından dedim hani telefona bakmak, rezervasyon yapmak ve onun dışında check-in check-out en kolay şey otelciliğin. Daha önceden de açıkladım. Hani gelenlerin profilini hazırlamak, ödeme kayıtlarını almak, ödeme kayıtlarının işte bu voucher dediğimiz fişlerini direct payment dediğimiz direkt firmaya kestiğin konto şekillerini ayarlaman, tutman, yeni rezervasyonları girmen falan filan derken çok iş var yani. Yapacağın çok fazla iş var. Az sayıda adam var. Dedim ki en azından Starbucks'ı bir deneyeyim. Starbucks'ta en azından ne yapacaksın abi? En fazla kahve yapacaksın. Yani kahvenin farklı türevlerini yapacaksın. Sıcak, soğuk kahve. Ya da orada işte kek, pasta bilmem ne onu şey yapacaksın. Şimdi ben gittim başvurdum. Benim CV'mi beğendi. Bu Stuttgart'ta Königstrasse'de iki tane Starbucks var. Biri Schlossplatz'ta. O değil öbüründeydim ben. İşte en iyi ciro yapanlardan biri falanmış ama başındaki müdür de ayrı bir dangalak. <laughs> Yani Almanya'da doğup büyümüş ve finans sektörünü bırakıp oraya girmiş. Ama sorumsuz bir herif, organizasyon problemi olan biri ve employee turnover yani çalışan değişimi çok fazla olan yer burası. Yani oteller gibi ama Starbucks'ta da öyle. Çünkü herkes yapamıyor. Girenler genelde part time yapıyor. İşte ben hani beni beğendi. Tamam dedi, seni de yetiştiririm. Benim yerime de geçersin falan filan. O güzel hayaller çiziyor falan.
Tamam, ne zaman? İşte belli değil, sen bana şunu at, sonra gel. Yani adama CV'mi atmışım, adam bilgilendirme yapmış, tamam diyorum. Haftaya diyor, haftaya oluyor, ondan sonraki hafta oluyor. Diyorum hani konuşacağımız bir şey varsa detay uğrayayım diyor. Yok böyle kafana estiği gibi uğrayamazsın. Ya ben de biliyorum da beni kafana estiği gibi ilk çağıran sensin. Orada oturup konuşan sensin. Gelişi güzel açıklayan sensin. O yüzden ben de bundan pas alarak tekrar söylüyorum. Hani arada 5 dakika bile olsa hani halledebileceğimiz bir şey varsa prosedürü hızlandırabileceğimiz yapalım. Yok işte bilmem ne. Diyorum hani maaşı ne olacak? Ortalama maaşı bu. Bana bir maaş söylüyor. Ondan sonra <laughs> HR farklı bir şey söylüyor. Ne oldu? İlk başta tamam olacak ama senin ilk önce HR'la bir görüş. Bana diyor ki ya benle öyle bir konuşuyor ki yarın işe başlayacağım zannedersin. Tamam mı? Tamam mı? Evet diyor, her şey çok iyi. Ondan sonra diyoruz tam böyle hani kontrat olacak bana şey. Diyor ki HR'la da görüşmen lazım. Nereden çıktı hani bekliyorduk. Öyle bu prosedür böyle. Tamam dedik, HR'la konuştuk. Bu sefer diyorum ki hani 40 saatlik değil hani çünkü çok yoğun. Ben 2 tane Probezeit yaptım. İnan bana dolu günlerde arkanı dönüyorsun. İşte sana zaten siparişi alan bardağın üzerine bir şey yazıyor. Oraya koyuyor. Sen arkaya dönüyorsun. Bardağı alıyorsun. Hazırlıyorsun. Dönüp servis ediyorsun. Döndüğünde başka bir bardak. Onu alıyorsun. Onu hazırlıyorsun tekrar. Bu süreçte iznin yarım saat. Yemeğini ödemiyor. Hani otelde mesela oradan bir şeyler yiyebiliyorsun ya da personel için bir şey çıkabiliyor. Yemeğini ödemiyor, yolunu ödemiyor. Yarım saatin var. Bir yere gidip gelecek olsan zaten yarım saate sığmıyor. Yani bildiğin böyle maden işçiliği kadar <laughs> ağır olabilir yani. O kadar yoğun çalıştığın rezil bir ortam. Sürekli böyle çalışıyorsun falan. Şimdi HR'la konuşuyorum. Ben dedim ki hani ben 40 saat çalışamayacağım. Hani 30 saat olabilir dedik. Tamam dedi. Full time dedim, ne kadar dedim ya 30 saat. Bilmiyorum, 40 saati bu işte ona göre 30 saatini şey yaparsın falan diyor. Ortalama diyor. Yani şubenin müdürü 30 saat çalışacak elemanının ne kadar kazanacağını bilmiyor. HR'la konuşuyoruz. HR'la ilk işte prosedürü geçtik falan filan. Ben de böyle mülakat yaptım. Mülakatı geçtim falan. Dedi işte ilerleyen kısımlarda seni bilgilendireceğiz işte atacağız falan. Ha tamam falan filan işte ne kadar 30 saatlik falan şey. Ne kadar olacak hani ücreti? İşte onu da o saat bareminde bunu hesaplamamız gerekecek. Sana atarız. Kontratını da belirtiriz. Diyorum ki bu önemli bir kriter. Çünkü ben yabancılar dersine attığım zaman Bana verdiğiniz kontratla bana ödeyeceğiniz miktarın aynı olması gerekiyor. Yani yanlış bir bilgiyi sunmamam gerekiyor. Bu bir suç teşkil eder benim açımdan. Bu da benim için iyi olmaz. Tamamdır falan filan, işte senle bölge müdürü de görüştüreceğiz. Bölge müdürünü de seninle görüştüreceğiz falan. Tamam dedik. Ya bölge müdürüyle de görüştük. Tamam, onun da kafasına yattı. İyi, her şey çok güzel. Ya şimdi bekliyorum, bir şey atıyorlar kontrat. Tamam mı? Ya dedim ki hatta yani mümkünse yani Team Leader veya işte Shift Leader, yani Shift Supervisor veya Team Supervisor. Dedim ki yani bunu hani assistant yani bunu açıkça yazın. Hani bir süpervizörlük olduğu belli olsun. Çünkü daha önceden ilk başta bana Starbucks'ta Team Leader, hani takım süpervizörü gibi bir şey verdiklerinde Ausländerbehörde yabancılar dairesi bana sen kalifiye adamsın, daha kalifiye bir iş bulman gerekiyor dedi ve kabul etmedi. Tamam mı? Şimdi takım liderini kabul etmiyor. Dedim o zaman şey, bu sefer dedim ki hani yazın, hani bunu da açıklayıcı, hani denkliği neyse onu yazın ama hani assistant manager veya işte store assistant manager, store supervisor gibi bir şey, shift supervisor falan yazın. Tamam dediler, öyle yazdılar. İlk başta farklı yazdılar, uyardık, tekrar bunu yazdılar. Onayladıkları halde yanlış yazmışlar. Buna benzer bir şeyler oldu yani. Tam şu anda da hatırlamıyorum. Biraz süre geçti. Daha sonra yani zaten ben hani district manager ile görüştüğümde dedim ki teşekkür ederim. Sonunda hani esas kaynağı olan sizinle konuşuyorum. Hani nasıl ilerleyeceğini prosedürün açıkladığınız için teşekkür ederim. Çünkü şubeye koydukları o finans sektöründen gelen herif ne zaman olduğunu bilmiyor, ne olduğunu bilmiyor, ücretin ne olduğunu bilmiyor, prosedürün nasıl ilerlediğini bilmiyor. HR'a bir tane atıyor, bir mesaj atıyor, bir dahaki mesajı haftaya gel diyor, bir daha atmıyor, organize olamıyor. Yani sen bir işe başvurdun ya, böyle saçma sapan iniş çıkışlar varsa arkadaşım çok dikkatli ol. Eğer o anda bir alternatifin varsa inan bana bu işi bırak git öbür alternatifi değerlendir. Eğer öbür alternatifin daha iyi bir işe alım süreci yönetiyorsa, işe alım sürecindeki profesyonellik o işverenin nasıl iş yaptığını çok bariz belli eden bir prosedürdür. Orada çalışan insanların yaptıkları işe ne kadar vakıf olduklarına, hakim olduklarına gösterir, ispatlardır. Bu konulara hakim değillerse bil ki senin oradaki çalışma hayatın ve alacağın her şeyde de muhakkak pürüzler çıkacaktır. O yüzden çok dikkat et.
Evet, geldik District Manager ile konu konuşuyorum. Yani Stuttgart bölgesinin ana bölge müdürlerinden biri. Yani düşün bak, bu adamlar bu kadar yüksek şeylere çıkmışlar ama kalite yerlerde. Neden? Almanya doğumlular, Almanlar çok iyi Almanca konuşuyor ama analitik zeka, organizasyon becerileri sıfır abi. Ya District Manager'la konuşuyoruz. İyi tamam, işte ne zaman? Hatta ben senin için mektup da yazayım hızlanırsan çok iyi olur. Bak bir şey gitti. İkincisi bir kontrat gitti. Title düzeltildi, geri geldi. Kadına konuştuğumuzdan farklı bir title gelmiş, düzelttiler. Bir daha attılar. Dedim ki bana işte şunu söylüyorlar. Full time 2400 ise sen oradan hesap et. Ona göre yaz. Ona göre oraya belirt. Dedim ki ben bunu bilmiyorum. Yani bunu sizin firmanız yok mu, bu firmanın bir HR sorumlusu yok mu, part time çalışan adamın kaç alacağını, full time çalışan adamın kaç alacağını bilen bir HR yok mu? Bak bunu satışa sormuyoruz, pazarlamaya sormuyoruz, güvenliğe sormuyoruz yani. Bunu bu işten sorumlu olan departman HR, Human Resources, insan kaynaklarına soruyoruz. Yani insan kaynaklarında bunu bilen ve adam gibi oraya kontrat hazırlamasını bilen, yazacak olan biri yok mu yani? Yok mu? Yok abi, tutmuşlar bana başka bir pozisyonun maaşını mı ne yazmışlar? Dedim ki yani bu bana söylediğinizde çok farklı. Hani bu hangisi olacak? Bir daha attılar. Bir daha kontrat geldi. Gelen rakam yine yanlış. Artık benim var ya şalter attı çünkü bir dangalak kontrat için bir aydır böyle e-mail trafiği, Ausländerbehörde benden haber bekliyor. İlk gönderdik. Hatta şunu şimdi hatırladım. İlk gönderdik, dedi ki kontratınızda tatil gününüz mü bir şeyiniz mi ne yazılmamış. Hani bir şey eklenmemiş bu Erklärung zum Beschäftigungsverhältnisse. Dedim ki yani bunu da atlamışlar dedim. Bunu da yazmamışlar. Bir iletir misiniz? District Manager'a söylüyorum. District Manager HR'a söylüyor. HR bir şey atıyor. Attığı tutmuyor. En son attığında da yine para miktarını tutturamadıkları için ben artık benim şalter dedim, sizin yapacağınız işin içine edeyim ben ya. Yani sen nasıl District Manager'sın? O nasıl HR? Öbürü nasıl Store Manager? Daha pozisyonun adını düzgün yazamıyorsun. Daha oraya tatil günümü bilmem neyimi yazamamışsın. Daha oraya alacağın maaşı hesaplayıp yazamıyorsun ya. Bana oraya yanlış maaşı atmış, yazmış, eksik olan. Diyorum ki biz sizle 2400 konuştuk. Burada 2200 bir şey yazıyor diyorum örneğin.
Senle biz zaten konuşup dedim o zaman niye burada bu yazıyor? Onu sen hesap. Ya dedim kontratı ben nasıl hazırlayayım ya? Kendi kontratı kendin pişir kendin ye. Böyle bir saçmalık mı var ya? Kontratı ben hazırlayacağım. Erklärungs- und Beschäftigung ben doldur. Sen ne işe yarıyor? Ben bunu yapamam. Bu kanunen suç. Bunu senin insan kaynaklarının yapması lazım ya. Ondan sonra ha tamam o zaman kalsın, bu işin olmadığına sevindim falan. Dedim lanet olsun, esas ben bu işin olmadığına sevindim. Çünkü sizin gibi vasıfsız insanlar nasıl oluyor da böyle zincir olan bir işletmeyi yönetiyor? Sen nasıl district manager oldun, bölge müdürü, o nasıl store manager, bu nasıl HR dedim ya. Daha bir kontratı bile hazırlayamayan bir firmayla benim zaten işim olmaz dedim. Abi kestirip attım. Yani olur da yani olacaktır. Birçok firmalarla görüşeceksiniz. Eğer hayati derecede önem taşımıyorsa, hani kimseyi bulamadın, Almanya'da kalman gerekiyor. Tek firma, ne yapalım? Hadi alttan alalım, alttan alalım, alttan alalım olayıysa Allah'tan bol sabır diliyorum sana. Tamam mı? Ya yapacağım başka bir şey yok ama eğer alternatifin varsa bil ki bu tarz konudan habersizlik, organizasyonsuzluk, saçma sapan takipsizlik, bilgisizlik bil ki bir işveren ve iş yeri hakkında oldukça negatif durumlardır ve bu sana büyük işaretler veriyordur ki oraya girme. <laughs> Oraya girme. Yani bunu çok iyi bilmen gerekiyor. Bu tarz şeylere şahit oluyorsan ve bir alternatifin varsa hemen bunu egale et. Tamam mı? Öbürüne geç. Öbürünü tercih et. Çünkü şirketin adı, sanı, zinciri, kurumu, patron fark etmiyor. Gözünü boyamasın yani. Bu tarz rezil işler dönüyor ya. Yani Starbucks dersin ya. Barista en altta, barista kaç alıyor bilmiyorum. 200 brüt mü ne alıyor herhalde. Tamam mı? Yok team leader falan 200 200 full time da brüt bir şeyler alıyordu. Taş çatlasın 2-300 2-400. Ya rezil ya. İnan oraya bakınca, hatta ben oteldeki bazı arkadaşlara söylemiştim. Ya belki Starbucks falan olur. Daha o kadar düşmedik dediler ya. Bak otelde çalışan, otel gibi leş bir yerde çalışan insanlar dahi ben Starbucks deyince daha o kadar düşmedik diyebiliyorlar. Ve ben şunun örneğini de vereyim. Sana bir kariyer planı çiziyor gözünü boyamak için işte. Barista bile başlasın. Hadi sen tecrübelisin, eğitim senin team leader'a başlatalım. Shift leader'a, işte team supervisor, shift supervisor böyle gidiyor. Tam assistant store manager, store manager.
Bu tarz şeyler gözünü boyamak için işte olursun falan. Ya ben oradayken işte store assistant, store manager bu dangalak herif. O da yerine birini arıyor ki district manager'la zıplayacak. Onun bir üstü işte regional manager falan herhalde. Bölge müdürü falan. Ya işte bir tane kız var diyor işte ben onunla konuştum, onun iyi olduğunu düşünmüyorum falan filan 4 yıl. Ve kız epey bir çalışıyor. Eşek gibi çalışıyor ve kız herhalde 4-5 yıldır mı ne çalışıyormuş ya da 3 yıldır. O kız bile bıraktı arkadaş orayı ya. Yani bu saçma sapan kariyer planları da gözünüzü çok boyamasın. Abi çok alttan başlatıyorlar. Maaşlar rezil ve iş bilmiyorlar ya. O kadar vasıfsız insanlar çalışıyor ki tavırlı mavırlı tipler falan böyle. Daha store manager senin kaç saatte ne kadar para alacağını falan bilmiyorsa, HR bunu kontratına yazamıyorsa, HR yanlış kontrat veriyorsa defalarca, regional manager'ın bile, district manager'ın bile seninle konuştuğunda böyle hatalar yapıyorsa oradan hiçbir halt olmaz. Hiç vakit kaybetme. Başka yerlere başvur. İnan otelci arkadaşlara söyledim ömürlükte daha o kadar düşmedik dediler. Hakikaten ben de o iki Probezeit yaptım. 2 gün Probezeit yaptım. 4'er saatten işte çöpü ayrı atıyorsun bilmem ne falan filan. Oradayken otelcinin daha kıymetli olduğunu orada anladım arkadaşlar. Ya beterin beteri var olayı. Hani buna benzer bir sürü YouTube'da videolar var. İşte Burger King'de çalışıp da elini yakıp da söven, kötü davranılıp da söven, izin gününde bile çağrılan, son anda çağrıldığı halde iptal ettiren, haksızlık, adaletsizlik çok fazla yani. Hani bu tarz yerlerde de oluyor. Bunlar zaten geçici olan işler. Siz de girdiyseniz zaten daha iyi bir iş bulana kadar idare etmek için ya da Ausländerbehörde'yi, Ausländeramt, yabancılar dersini idare etmek, oturum almak, bu tarz prosedürlerinizi yoluna koymak için yapıyorsunuzdur. Yapmıyorsanız da bunun sadece bu şekilde olması gerektiği gibi ve daha iyi bir iş için bir arayış içinde olmanız gerektiği vizyonunu, idealini kafanıza yerleştirin. Çünkü bu uzun süreli yapılacak bir iş değil arkadaşlar. Full time yapabilen zaten çok az bir kesim var. Part time'da genellikle insanlar. Çünkü bu tarz bir yoğun tempoyu inanın haftada 39-40 saat kaldırabilmek kolay değil. Ya o stresi bilmem neyi falan filan. Her neyse, işe başvurduğunuzda görüştüğünüz HR yetkilisi ya da patron, her neyse artık kiminle görüşüyorsanız, müdürler, onların davranışlarında bu tarz yaklaşımlar hissederseniz bunlar negatif olduğuna dair önemli ipuçları, dikkat edin. Umarım gönlünüze göre güzel bir iş bulabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. İyi akşamlar, hoşça kalın.